Ne güzel kokuyor bu.
Bizim oraların kekiği var içinde. Fatmagül, ocağın altını kapatıverir misin? Oldu o canım. Hmm. <clears throat> Kerim.
Ha?
Şunu...
Bir faaliyet bir faaliyet oturamadınız ha.
Ne yapalım, siparişler birikmiş. Adam istiyor. Yarın sabaha kadar yetiştirmem lazım.
Ama Fatmagül sana yardım eder artık. Nasıl olsa boşta. Sıkılmazsın.
Yok. Fatmagül madem işten ayrıldı, derslerine ağırlık verecek. Sınava ne kadar kaldı ki?
Ayın yedisinde değil mi?
Hı hı.
Bundan sonra rahat rahat doktoruna gidecek, bolca çalışacak.
Ben sana yardım ederim.
Vallahi sen ona İngilizce de yardım et. Ne güzel konuşuyorsun İngilizce. Bülbül gibi konuşuyordun Kristin'le. Kaç defa duyduk.
Ya aslında yarın yıldaki son iş günü ya. Kristin çalışanlara bir yemek daveti verecekmiş.
Hmm.
Beraber gidelim mi?
Yok ben gelmem, sen git.
Herkes eşiyle. Herkes eşiyle beraber gelecek ama.
Aa, ne güzel.
Hı? Beraber gidelim, değişiklik olur.
E madem eşliymiş davet, git işte, yalnız bırakma kocanı. Hı? Benim yarın işim var. Doktora gideceğim.
Hı, tamam işte, doktor randevusu saat birde değil mi?
Hı hı, bir de.
Doktordan çıkarız. Oradan biraz da gezeriz, oradan da gideriz.
Ne kadar güzel olur. Ha?
Ne dersin?
Hem senin de canın sıkıldı yavrum burada. Bir değişiklik olur senin için.
Aa, kimmiş bu saatte bakalım?
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Bak sen gelmezsen ben de gitmem.
Hem sonra arkadaşlarına da ayıp olur.
Lütfen.
Kerim, Emre geldi. Tamam.
Girsene içeri, durma kapıda, gir.
Aa Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Gelsene.
Yok ben girmeyeyim. Ee, Fatmagül yengenin emanetlerini verip hemen çıkacağım.
Fatmagül gel, çantanı getirmiş.
Sağ ol. Sana zahmet oldu.
Rica ederim. Erol abi kalan paranı da gönderdi. Yarım haftalıkmış.
Hı, lütfetmiş. Sağ ol.
Kasaba nasıldı?
İyi işte, işlerimizi hallettik geldik.
Ha, hallettik işlerimizi, hallettik.
İyi. Neyse gideyim ben.
Girsene.
Yok zaten geç oldu. Gideyim.
Annene de selam söyle. O beni görünce yüzünü çeviriyor ama sen yine de selam söyle. Şunun şurasında komşuyuz. Bir selamı esirgemeyelim birbirimizden ha?
Söylerim.
Kapat kapat. Beyhan hanımefendi uzak duruyormuş bizden. Efendim bizim işler karışıkmış öyle diyor bana markette. Rezil etti beni komşusuna resmen. Bir şeyler geldi bunların kulağına, ben size söyleyeyim. Daha hiçbir şey bilmezken şüpheyle bakıyorlar, öğrenirlerse kim bilir başımıza neler gelecek.
Duymazlar, duymazlar. Nereden duyacaklar ki? Duymazlar.
Kerim. Gel de iki kavanoz kaldı, hallediverelim.
Fatmagül. Kesin geleceksin değil mi? Sağ ol. Bütün malzemeleri toplayın, kaynak makinesi kalsın, onunla işim var. Hadi çabuk toplayın, zaten burada işimiz kalmadı.
Is Adil Usta gone?
Yes, he'll be here by evening.
There's still an electric socket loose.
Okay, I handle that.
We did some good work, didn't we?
Not bad. <laughs> It's wonderful.
The best part of the job was being able to see you again.
I'm glad that we worked together as well.
I'm gonna get more work in Istanbul. We can work together again.
I hope so.
Will your wife be with us this evening?
Yes.
You smile when you talk about her. When I said come to England, you said, I can't leave the place I'm from. So you left it and you came to Istanbul. Then you said you didn't think you'd ever get married. And you get married. You must really love her.
Yes.
She's a lucky girl.
Uh, do you need help for the evening?
No, I've, I've organized everything.
Okay, okay then. I am going to make a final check.
Okay.
Vermedin dün gece mektubu.
Şimdi yeni bir cephe açmak istemiyorum. Sonra artık, daha sonra.
Sen bilirsin.
Ya aslında biliyor musun, hazır buraya gelmişken şu saçlarımın kırıklarını bir aldırsam diyorum. Perişan oldu ha.
Olur.
Daha Kerim'in gelmesine çok var. Gideriz bir yere. İyi bir kuaför buluruz. Hem sen de saçlarına belki bir fön çektirirsin. Değişiklik olur. Yani daha doğrusu beni boşu boşuna beklememiş olursun.
Sırf benim için çıkardın şimdi bu kuaför işini değil mi?
Ayol ne olacak Allah aşkına? kırk yılda bir bir yere gidiyorsun. Ha? Güzel olur. Ay ne güzel şeyler varmış burada. Aa, ay şu elbise ne kadar güzel. Ay bayıldım vallahi.
Güzel gerçekten.
Sana ne kadar çok yakışır. Denesene.
Ay yok.
Hadi gel içeri girelim.
Abla boş ver şimdi, ne gerek var?
Ya tamam, hadi yürü. Hadi. Çok beklettik mi?
Eh biraz.
<laughs> Kuaför, alışveriş falan derken zaman nasıl aktığını anlayamadık.
Neyse canım, önemli değil.
Artık Fatmagül sana emanet. Ben gidiyorum, tamam mı?
E akşama daha çok var, kalsaydın biraz.
Evde yapılacak o kadar çok işim var ki daha ot falan kaynatacağım. E siz de yemeğe kadar dolaşırsınız biraz ha? Şunları da ver bana.
Araba nerede?
Hemen şurada otoparkta. Çok yakın yani. Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Hadi ablacığım.
Hadi hoşça kalın.
Abla. Akşama geç geliriz, merak etme.
Tamam.
Meryem abla.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi eğlenceler.
Saçın güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Kıyafetin de
Meryem abla çok ısrar etti. Kuaföre de zorla götürdü beni.
çok iyi etmiş. Doktorda ne oldu? Tamam tamam, anlatmak istemiyorsan anlatma, boş ver.
İstemiyorum.
Tamam. Ee ne yapalım?
Bilmem.
Bak ne yapalım biliyor musun? Tarihi Yarımada'ya gidelim diyeceğim ama dönüşte trafik yeriz. Bak gel şu gezi motorlarından birine binelim. Geze geze Vaniköy'e kadar gideriz. Ha?
Olur.
Hadi gel. Bak gelin varmış.
Hadi. Ne zaman kalkacak? Beş dakika sonra bu kalkıyor. Sağ ol.
Tamam sağ ol.
Nasıl, çok güzel değil mi?
Gerçekten çok güzel.